Arkadaşlar merhaba. Hedef Dedektör'den Taner ben. Bugün sizlere N X sekiz yüz Pro, Pro Plus modeli. Cihazımız altın, gümüş, elmas, para, bakır, e, kaya kasası, dere yatağı, ayrıca e, bir de derinlik alma imkanınız var. dört antenli, beş yüz metre mesafe tarama yapar. Define amaçlı yirmi metreye kadar derinlik alabilirsiniz. Şimdi arazi kısa bir test çalışması yapacağız. Yapmadan önce bu ürünü hedef dedektör nokta com sitemizden kredi kartına, peşin fiyatına dört taksitle alabilirsiniz. E, ayrıca P T T ile gönderiyoruz. Kutunun içine bakıyorsunuz. Baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. E, Hedef Dedektör kırk beş senelik firma. Yerimiz, yurdumuz değişmeyen adresimiz Yüksek Kaldırım Caddesi No kırk üç, Karaköy, İstanbul. Telefonlarımız sıfır iki yüz on iki iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört, sıfır beş yüz kırk beş iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört. Sabah dokuz akşam sekiz telefonlarım açık. Yani Taner Taşkın alo diyebilirsiniz. Şimdi arazi kısa bir test çalışması yapacağım. Altınımız burada. Gümüşümüz de burada. On alt düğmesinden açtık. Altın konumunu aldık. Cihazın normal taramasını yapıyor. Bakın altın konumunu direkt cihaz sağdan sola soldan sağa fark etmiyor. Direkt yönünü verdi. Şimdi gümüş konumunu aldık. Taramasını yapıyor. Yine aynı şekilde yönünü verdi. Şimdi arkadaşlar bu ürünü biraz önce söylediğim gibi hedef dedektör nokta com sitemizden kredi kartına peşin fiyatına dört taksitli telef, e, P T T ile gönderiyoruz. Kutunun içine bakıyorsunuz. Baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Hedef Dedektör kırk beş senelik firma. Yerimiz, yurdumuz değişmeyen adresimiz Yüksek Kaldırım Caddesi No kırk üç, Karaköy, İstanbul. Telefonlarımız sıfır iki yüz on iki iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört. Taner Taşkın ben. Sabah dokuz akşam sekiz telefonlarım açık. Alo diyebilirsiniz. İyi günler diliyorum.